Başladı mı?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berat. Bugün sizlerle beraber Ege isim Bugün sizlerle beraber Beri'nin hapishanesinden kaç oynayacağız. Yanımda Ege var.
Merhaba arkadaşlar.
Ege. Arkadaşlar, bugünkü videomuz zor olmayacak. Kolay modda oynayacağım.
Merhaba.
Selam. İşte bu Ege. Selam kanka.
Selam. Hadi başlayalım.
Neyse. Kanka, bu merdivenlerden çıkıp havalandırmadan kaçmalıyız. Bunu biliyorsun.
Evet.
Açtım havalandırmayı, gidelim.
Gel.
Açtım. Bu kapı açılmıyor. Bu arada arkadaşlar, kameramızı büyütemiyoruz ya da küçültemiyoruz. Sadece normal böyle kalıyor. Ege iyi misin? Heh, buradasın kanka.
Gel gel. Ah, düşüyordum.
Atla. Kanka, bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Bizi kim soyup da bunları giydirdi onu unuttum. Kanka, bir şey diyeceğim.
Buyur.
Bizleri kim soyup da bunları giydirdi? Çocuğu polis yapmışlar. Kanka beni kovalıyor.
Koş koş koş.
Kovalıyor, kovalıyor.
Beni de kovalıyor şu an.
İzmir'in dağlarına. Kanka, seni başka bir polis kovalıyor.
Evet.
Balık adam ya. Allah. Hey, öldüm ya.
Öldün mü? Hadi gel, bekliyorum seni.
Öldüm ya. Ya no. <laughs> Bebek gibi üzülüyorum.
Hadi bak yukarıdayım.
İzmir'in dağlarına çiçekler açar. İzmir. Yeminle bir gücüm olsaymış bir şey diyeceğim kanka.
Buyur.
Gücüm olsaymış ne yapacağım söyleyeyim mi? Bu Beri ismindeki bu polise Osmanlı tokatını yapıştıracağım.
Gel hadi, bekliyorum. Geldim.
Osmanlı tokadı.
Aa, açılmıyor.
Şok. Kanka düğme. Düğmeyi unutmuşuz kanka be.
Koş koş koş.
Kanka bu adamın... Kanka seni kovalıyor mu?
Evet, kovalıyor.
Sanki adamla chase'tesin kanka, bu ne?
Bak. Kovalıyor beni.
Eyvah kanka, koş.
Ah, son anda kurtuldum.
Ben seni bekliyorum burada.
Kapı açıldı mı sende?
<gasps> Düğmeyi ben açmayı unutmuşum.
Koş koş, bekliyorum seni.
Atladım, atladım. Ha ha. Ha ha, kuru süpükçi.
Ben şeyin içindeyim. Ne olur ne olmaz diye kapının.
Bu arada kanka bir şey diyeceğim. Bu manyak beni çok hızlı kovalıyor. Sanırım kaçamayacağım.
Kaçarsın kaçarsın.
Umudumu kaybetmemeliyim. Oğlum merdiven.
Seni şu an bekliyorum burada.
Adam bu arada osuruklu tombalak he.
Vay canına.
Hadi koş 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 gel. Geldim gel.
Kanka adam ne tür bir manyaksa artık her tarafa tuzak kurmuş. Kanka.
Ay gel gel burada.
Evet, adam buraya bir buraya fena zortlatmış. Hui. Kanka lavlardan atlama macerası başladı. Atladım şuraya.
Gidiyorum ben.
Oyunu önceden oynadığın için mi? Kanka
Aa!
ortadan ikiye bölük olanlar kırık olanlar kanka dikkat et.
Dur sen dur dur.
Lan kanka.
Hayır.
Kanka Allah kahretsin kanka.
Kanka gel gel. Bekliyorum seni.
İzmir'in dağlarında Osmanlı tokatı. Ben bu iskelete Osmanlı tokatını.
Burada çok dikkat etmen lazım.
Dikkat etmen lazım. Ağır çekimde niye konuşuyorsun kanka? Ağır çekim günü mü?
Heh.
Kanka dikkat et, şuralara saklan çünkü kocaman bir top geliyor.
Hayır. Koş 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 koş.
Osmanlı topu mu lan o? Kendimi öldürmek değil.
Heh, merdiven var. Koş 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 koş.
Kanka burada bir deli var. Adam Ispartalı bu arada. Bu arada bir şey diyeceğim kanka. Adam Ispartalı.
Yakaladı beni.
Beni de yakaladı.
Bu çok zormuş.
Tombalak osurkulu.
Çok zor oğlum bu.
Merak etme. Biz bitti diyene kadar bu işler bitmez.
Evet. Ben geçtim. Seni bekliyorum.
Berat ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Ne demişler kanka? Berat ailesi ölmez, bu savaş bitmez.
Koş koş.
Kanka sıkıntı yok. Aa, asansöre biniyoruz.
Kanka gel. Bas.
Respawn mı? Lan bu respawnmış. Kanka respawn'a bastım yanlışlıkla. Kanka beni bu...
Gel. Ben yukarıdayım.
Kanka bir... Bu arada kanka bir hacker gibi uçuyorsun. İlk defa görüyorum.
Kanka burası çok zor. Dikkat et burada.
Dikkat et.
Sana içecek verecekler ve bu seni çok hızlandıracak.
Kanka bu aslında E'ye basıp marketten de satılıyor ama Robux'la. Benim Robux'um yok. Sadece bir Robux'um var. İçeyim şunu. O misleri gibi.
Hadi başlıyoruz.
Kanka şu sarı yerlerde zıplaman gerek.
Kanka bir şey diyeceğim. Şu sarı yerlerde zıplaman gerek. Hop. Hop. Tıp. Hoppa. İşte bu. La la la. Kanka geğirdim ben bu arada ha.
Geldim.
Geldin de geğirdin. Ayıp kanka.
Evet. Gel.
Ayıpsın, çok ayıpsın yemin ediyorum.
Gel. Aa.
Kanka burada. Kanka yatak odası. Bir dakika, burası neden yatak odası? Burası ballroom'a benziyor.
Aa, ben şeyi aldım. Merdivene gitsen de.
Kanka kafan döne döne gidiyorsun bu arada.
Heh, bak buraya koyacağım merdiveni.
Kanka havada mı uçuyorsun sen?
Hadi gel, bekliyorum seni. Aa, yere düştüm.
Bir minderin üstüne düştüm. Sen de o kadar kötüydün ki. Neyse Allah. Merdiveni yanlış yere koydum. Kanka bu arada bir şey diyeceğim. Sizin evde asansör bozuldu mu?
Yok.
Bizim evde asansörün elektriği gitmiş. Arıza yapmış asansör.
Hadi ben geldim.
Elektrik faturasını mı yedi ailem ne? Kanka burada dikkat et çünkü burada havalandırmada uçuyormuşuz gibi dönüyor.
Aa evet. Ve yerde dikenler var.
Ben burada sadece zıplayarak hızlandım. Bak zıplıyorum, zıplıyorum.
Güzel taktikmiş.
Sen de yaptın mı?
Yaptım. Burası biraz zorlayacak.
Aa!
Aldın mı? Hadi gel, bekliyorum.
Kanka benim zıplamak oraya kadar yetişmiyor da birazcık. Bu arada ben burada ne yapacağımı hiç bilmiyorum kanka.
Galiba en tepeye ulaşmaya çalışacağız.
Belki de öyledir. Lan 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 lan. Aşağı düşeceğim sandım.
Aa gel, evet burada.
Heh.
Buradan galiba bunları söndüreceğiz.
Galiba evet. Gaz kaçağı gibi he.
Evet.
Kanka kendin neden attın kendini ki aşağı öyle?
Aa. Yok yok şey. Kanka aşağıda bir tane daha havalandırma var. Oraya düşmeye çalıştım da olmadı.
Ben dikenlerin üstüne popo üstü düştüm. Bu arada kanka bir şey diyeceğim.
Buyur.
Seninle bir keresinde oynamıştık ya, doğuştandan kaçmaya çalışıyorduk. Orası gibi ha bu bölüm.
Olabilir. Ben hepsini bitirdim. Yukarıda seni bekleyeceğim.
Ben de hepsini bitirdim.
Gel.
Hadi yukarı çıkalım.
Geldin mi?
Geliyorum şu anda merdivenle.
Hayır.
Kanka kendini düşürmeyi nasıl başardın? Ama yine de tam da benim olduğum yerdesin. Kanka sen aslında gelebilirsin çünkü sen en altta düştün.
Hadi gel.
Yani tam dibimde doğdun. Aa kanka burada yapmamız gereken şey merdiven gibi buradan gitmek.
Hoppa. Şimdi dikkat et burada.
Vay vay oley anam. Kanka sanki bir araçla.
Hayır, ikimiz aynı yerde öldük. Olamaz.
Neden söyleyeyim mi? Çünkü çok uzaklık. Vay vay vay.
Hayır.
Merak etme kanka. Sonuçta gelemeyeceksin. Tamam gelirsin inşallah.
Geleceğim inşallah.
Hadi gelmeni umut ediyorum. Kanka dikkatli ol. Allah.
Helal. Hadi gel.
Helal be ninja kaplumbağa, gebeş kaplumbağa.
Gel Berat Man.
Aha. Whee! Aa, kanka. Galiba yapmamız gereken şey şuraya gitmek.
Hoppa. Evet.
Kanka bu arada sen hangi okula gidiyorsun?
Ben Alparslan Türkeş'e gidiyorum.
Yani ortaokula mı?
Evet.
Ben de ortaokula gidiyorum kanka.
Hayır, orada pastacı var.
Kanka.
Koş.
Kanka pastacıyı bazukayla öldürmeliyiz. Kanka bana yemek atıyor.
Bana da attı. Bazuka nerede? Ah gördüm.
Kanka yavaşlıyorum bayağı.
Ben de.
Lan bana yemek atıyor. Aa, kanka yapma Allah'ını seversen abi yapma.
Hayır, kafama vurdu.
Abi bokunu yiyeyim yapma lütfen. Kanka. Lan bazuka nerede? Bazukayı bulmalıyım. Bazuka buralarda bir yerde. Yemek zuka. Hı, al bunu seni pislik. Kardeşim helikopter.
Hayır, öldüm ben.
Merak etme kanka şimdi ben şu manyağı öldüreyim bir. Önce şu arkamdakinden kurtulayım. Heh, öldü kanka. Bayıldı bu. Bir de galiba patladı. Kanka ip getirip bayıldı bu. Bir de galiba patladı.
Kanka. Kanka ya ben de yemek atıyorum da nerede o?
Aha gel.
Nerede o? Öldürdün mü?
Hadi gel gidelim.
Kanka bu arada ben de arkasından yok ettim. Kanka. Kanka vallahi bir tanesini benim ağzıma at.
Kanka kayacağız galiba. Hayır. İnşallah düşündüğüm şey olmaz.
Ne?
Midesine yok, tamam, midesine girmedik.
Allah! Kanka ben havada uçuyorum. Allah oy lan. <clears throat> Kanka vallahi
Buradan nereye? Ha gel bak, burada merdiven var.
Fudzuka adında bir tane bazuka vardı ya o şefi öldürmek için.
Evet. Onlar gitti.
Onu al, onu tekrar almaya gitsene. Vallahi bir tanesini yiyeceğim de canım çekti. Eyvah kanka. Düşündüğüm şey olmasın. Lazerlerden uçarak kaçacağız.
Evet maalesef.
Hayır, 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 hayır.
Aa.
Bu çok zor. Ama Berat için hiç zor olmaz. İnşallah bu şeyler.
Benim de.
Ben tam geçerken popomu kesmez inş.
Hayır.
Ne oldu?
Benim şansım yok.
Şansın mı yok? Lazere mi değdin?
Evet.
Kanka şu kırmızı şeylere dokunmaman gerek.
Geliyorum.
Mamar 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 galamalottamo mamalamat malo.
Geldim geldim.
Kanka eğer
Heh, geldim, hadi gel.
hard mod gelirse bir dahaki sefere bunun. Neyse arkadaşlar.
Videosunu çekeriz.
Evet. Arkadaşlar şu anda bölümümüzün birkaç kısmındayız.
Gel kanka.
Düğmeye bastık. Kanka hepsini aldın mı? Aç kapıya bak.
Ha anladım ben.
Mamar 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 damala namala mamala malama. Kanka görünmez yol mu?
Yok kanka, benimki sende gözükmüyor o yüzden. Bak mesela ben sende havada uçuyorum şu an. Hadi gelirsin.
Allah senin kahretsin ya. Aşağı düştü ya.
Aa. Sarı yerde bırak.
Mamar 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 balala matmala.
Tam ucunda bırak Berat.
Seni Burger Kingçiymiş.
Berat olamaz.
Neyse arkadaşlar ben bir vlog daha alıp geliyorum. Evet.
Berat hadi.
Geliyorum kanka.
Tamam.
Çok iyi. Son bir tane kaldı. Helalsin.
Helal bana be. Harikayım. Kanka dev robotla savaşacağız.
Abo. Bendeki bazuka gitti.
Kanka bizi ateşler ediyor. Sendeki bazuka gitti mi? Buraya gelmen gerek kanka.
Nereye?
Yanıma gel.
He.
Kanka bana şaplığa vuracak şimdi, ateş ediyor. Kanka ateşliyor buraya. Kanka kolunun biri gitti. Kolunun birisini mahvettim. Kanka benim birazcık canım gitti. Ha. Kanka robot gitti. Evet arkadaşlar, robotu yendik ve havaya uçtu.
Hadi kanka gel.
Evet kanka, her şeyi yaptığımıza göre artık gidelim bu aptal, defolalım yerden bu artık.
Kaçıyoruz.
Hadi arabaya bin. Kanka sen benimle aynı yere mi bindin? Neyse kanka.
Ve kaçtık kanka.
Kanka burada yaşadığımız hapishane çölde mi gerçekten?
Evet. Çölde.
Kanka gerçekten bu harika bir şeydi ya. Kötü polise cezasını verdik. Kanka bazukan varsa bir ağzıma yemek atsana be.
Aç kanka ağzını.
Aa, nam. İnşallah yemişimdir.
Sen de bana at, sen de bana at. Yemek.
Kanka al, hamburger geliyor, yemek geliyor.
Aha elma. Hadi gel.
Elmayı kaç.
Koşuyoruz özgürlük.
Evet sonunda kanka özgürlüğümüze kaçıyoruz.
Aa.
Yaşasın be. Özgür.
İnşallah düşündüğüm şey yoktur.
Ney?
Daha fazla parkur yapmak istemiyorum.
Ben de vallahi yoruldum artık.
Evet öyleymiş.
Ulan yorulduk lan. Oğlum özgürlük dediğim bu muydu yani ya? Şaka gibi ya.
Hapishane daha iyiydi.
Kanka bu arada bir şey diyeceğim.
Buyur.
Herhalde bu parkurdan sonra bitiyor.
Ve kanka bitti. Helikopter var en sonda.
Dur kanka, helikoptere binmeden önce beni beklesene.
Seni bekliyorum.
Bekle kanka. Heh.
Hadi. Ve
Helikopter, helikopter.
hadi bin.
Helikoptere bindim kanka. Çok heyecanlıyız, yaşasın. Kaçıyoruz be. Kanka helikopterle seni bıraktım. Ben seni bıraktım, sen beni bıraktın. Ama yine de kaçmayı başar.
Hapishaneden kaçmayı başardık.
Dur bir dakika kanka. Bir dakika.
Artık iyi polis. Barry, Grumpy Gran, Mr.
Kanka bunları hepsini roketle bak bak şu var ya.
Funny Dummy, Anti-Trump.
Kanka yandaki yandaki.
Hı?
Bak bu var ya. Gel ağzı açık hemen onun. Yemek atak.
Hadi atak. Nam.
Hadi 1 2 3.
Ekmeğe kaçırıyor, yemeğe kaçırıyor gerizekalı. Yemekler bu arada orada doluyor kanka, sanki duvara yemek veriyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Dur bir dakika, buradaki şeylere bakmadan videoyu bitirmiyoruz. Vay kanka ben
Aa, ben gittim.
Kanka ben uzaya uçuyorum. Kanka buradan insanlara yemek atıyorum. Alın yiyin. İstediğiniz kadar yiyin.
Kanka ben de yanına geliyorum. Hayır gel hadi gel.
Kanka bu arada ben iyi uçuyorum he. Artık yeni polis olarak videoyu burada sonlandırıyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimi açmayı unutmazsınız. Gerçekten sevinirim. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay. Sen de bay bay de.
Bay bay.